Avrupa'dan elendik. Doğru mu? Elendik. Peki Atletik Bilbao maçındaki performansı yarısından fazlasını göstermiş olsaydık Twente'yi geçebilir miydik? Twente'nin şeyi orta.
Yani önce Antalya ile başlardın, sonra Twente ile devam ederdin.
9-10 milyon euroluk bir takım. Bilbao'ya bak. Şimdi Beşiktaş'ın dar bir kadrosu var değil mi?
O Beşiktaş'ın dar kadrosunun ilk 11 değeri 84 milyon avro.
Gerçekleri masaya yatıralım. Evet, evet.
İlk 11 değeri Twente'nin 18-19 milyon avro.
Şimdi peki Ömer Faruk abi hep şey yapar. Ne alakası var canım, oyuncular oynayacak, Avrupa alışmış buna falan der ama Hollanda'da Twente ve Ajax'ın maçı da galiba değil mi?
Evet.
Bu maçlar Avrupa Kupası maçlarından dolayı lig maçları ertelendi. Okey. Şimdi bakın siz Atletik Bilbao ile maç yapıyorsunuz. Üst düzey bir performans gösteriyorsunuz. Peşten Antalya deplasmanına gidiyorsunuz. Sonra Hollanda deplasmanına gidiyorsunuz. Bütün bunları 8 gün içerisinde yapıyorsunuz. Atletik Bilbao maçı çarşamba günüydü. 8 gün içerisinde yapıyorsunuz ve takım neredeyse Twente maçını şut dahi atamadık. Yine Mert Günok maçın kahramanlarından bir tanesi, yenilmemize rağmen direkten dönen toplar falan. Yahu sezon başında Beşiktaş'ın bay geçtiği haftada takımlarımız gruplara kalsın diye bu federasyon Avrupa'daki takımların lig maçlarını ertelememiş miydi? Ertelemişti. Peki Sayın Serdal Adalı ve yönetimi, yönetim kurulu üyelerinden bir Allah'ın kulunun aklına şu Antalya maçımızı erteleyelim diye gelmedi mi? Hani federasyonla aranız çok iyiydi, dostlarınız vardı, bir şey olduğu zaman kapısında yatacaktınız. Ya acaba böyle bir başvuru yaptı mı Beşiktaş? Arkadaş ben Avrupa'da
Mesela bu talebi aslında Fenerbahçe de istemeyebilir miydi?
istesin, istesin. Yahu sen Avrupa'da senin rakibin, bak net söylüyorum.
Zaten onun da hakkı vardı çünkü Başakşehir'in talebi doğrultusunda Galatasaray'da.
Senin rakibin Hollanda temsilcisi Twente maçı ertelenmiş. Sen Bilbao ve Antalya deplasmanı eziliyorsun. Zaten dar bir kadron var. Rotasyon yapamıyorsun. Ha, transferler önceden gelmiş olsaydı, teknik adam önceden gelmiş olsaydı biraz daha şansımız yüksek olabilirdi. Ama şu Antalya maçının ertelenmesi için bir girişim olmadıysa gerçekten yazık. Bakın Sayın Adalı 40 gün önce
Ya transfer yapsaydın oynayacaklar mıydı?
rotasyona sokacak <clears throat> Antalya maçında. En azından 3 oyuncunu Antalya maçında rotasyona sokardı. Okey. Şimdi burada Beşiktaş Avrupa'dan elenmiştir.
Twente'yi yenseydin.
40 gün evvel, 40 gün evvel Sayın Adalı katılmış olduğu canlı yayında keşke yarın seçim olsaydı hemen icraatlara başlarız diyen Sayın Adalı maalesef teknik adamı 17 Ocak'ta getirebilmiştir ve hala transfer yoktur ve Antalyaspor maçını erteletmemiştir. Burada çok büyük eksi yazdı. Şimdi devam ediyorum. Beşiktaş bu sezon Avrupa Kupası'na katılarak 11 milyon euro gibi bir gelir elde etmiştir. Beşiktaş'ın önümüzdeki sezon Avrupa Kupası'na katılması hayati derecede önemlidir. Hem maddi hem manevi. Siz transfer yaparken bile oyuncu, tamam, yabancı oyuncu buraya getirirken bakacak bu Avrupa'da mı değil mi? Ona göre rakam yükselecek veya gelmeyi kabul etmeyecek. Bu yüzden Beşiktaş'ın Avrupa'ya gitmesi için iki seçenek var. Bir, ya ilk 5'te olacaksınız. Ki ilk 5'in taliplerine baktığınız zaman Samsunspor, Eyüpspor ki Eyüpspor'la da aramızda şu anda maç fazlasıyla 8 puan oldu. Göztepe var. Başakşehir bugün itibariyle maç fazlasıyla üstümüze çıktı. Bugün Samsunspor'a 4 gol attı Başakşehir. Onlar da transferler yapıyor. Trabzonspor da yapıyor. Bak alttan Trabzonspor geliyor. Yani ilk eğer biz bu kafayla gidersek,
Vallahi şöyle söyleyeyim, alttan Trabzon geliyor diyorsun da Trabzon'un puanı 27 galiba.
evet 27
Ve şu an düşme hattının bir üstünde Sivas var. Puanı 24.
24 peki 2
Yani şu aradaki 2, 4, 6 takımın ligde kalma mücadelesi verdiğini söyleyeyim.
evet
Ligin 8. sıradaki Çaykur Rize'sine kadar.
haftaya Sivas deplasmanı, oraya da geleceğiz. Sonra Trabzon bize geliyor. Trabzon Allah korusun bizi evimizde yenerse
İki tane cezalı, en önemli iki oyuncusu cezalı.
Evet.
kimin?
Kimin? Beşiktaş'ın.
Şimdi oraya geleceğim. Oraya geleceğim.
Sivas'a giderken.
Şimdi bakın.
Kimin? Rafa Silva ile Al Musrati.
Şimdi ilk 5'e Avrupa bileti için ilk 5. Olmadı mı? Türkiye Kupası. Tamam da şimdi Türkiye Kupası'ndaki statü değişti. Geçen seneki gibi Ankara Gücü'nü yarı finalde yenip finalde Trabzonspor'la oynamayacaksınız. Yine Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon'u bir kenara bırakıyorum. Onlar var zaten. Bu sefer Samsunspor, Göztepe, Eyüp, Başakşehir bunlar da bekliyor Aport'ta. Yani bu sezon geçen sezona göre Türkiye Kupası'nı alma olasılığın çok daha zor. Daha düşük diyelim. Şimdi Allah korusun nereye geliyorum? Beşiktaş önümüzdeki sezon Avrupa bileti alamazsa ben şimdiden soruyorum. Sayın Adalı Mayıs'ta olağanüstü seçim olmuştu Aralık'ta. Olağan seçim olacak Mayıs'ta. 3 yılda bir olan. Mayıs'ta ne diyecek mesela? Beşiktaş Avrupa bileti alamamış. Nasıl bir Beşiktaş camiasının hesabı? Nasıl aday olacak?